Şimdi şu bakalım şu anahtarların üstünde ne yazıyor. Bu ne diyor?
<clears throat> Hangi anahtar?
Motel üç oda seksen sekiz, Model üç, Motel üç elli üç, Motel üç elli. Motel üç dedikleri sanırım Seltavo.
Ee, bunlar ne anahtarı? Efe?
Bunlar geçen bir mevzu çıktı da oradan kalan anahtarlar. Birkaç ibneden tokatladım. Şimdi senden hırsızlık yapacağız. Bence okeysin bu duruma.
Hırsızlık mı?
Hı hı.
Tamam da neden tokatladın falan diyorsun. Yani kötü insan.
Tokatlamadım. Kötü insanlardı. Almak zorunda kaldım.
O zaman tamam. <clears throat> Biliyorlar mı peki anahtarların sende oldukları olduğunu falan?
Hayır.
Hmm. Hmm.
Oğlum aç plebleri bence Emre.
Tamam o zaman.
Saat iki oldu yani. Hani bu saatte toksik olmaz diye düşünüyorum. Kaç kişi var chatte göremiyorum da şu an.
Acaba bizimkiler kazanmış mıdır?
Bilmiyorum. Bir daha da bana haber etmeden öyle şeyler yapma, olur mu?
Olur bak, gerçekten bilmiyordum da sen bana biraz fazla sert çıktın gibi.
Özür dilerim.
Yok, asıl ben özür dilerim başka bir erkeğe etkilendim dediğim için de.
Oğlum amına.
Aslında o
Yok, ona özür dilemene gerek yok. Onun öcü alınacak yanında.
öcümü, öcünü hep alıyorsun zaten aslında da neyse.
Aynen aynen. Aleykümselam, aleykümselam.
Şerefsiz.
İlk defa birinden özür diledi ya Efecan amına. Efe sıfır bir otuz üç Prime'dan Liquid Prime'dan aramıza katılmış. Hoş geldin. Efendim.
Karaktersiz herif, adamları dolandırıp niye benim üstüme salıyorsun?
Senden verdim paralarını, sakın bir şey verme onlara.
E tamam, adam diyor ki şey amına koyayım. Ben e, kredi çektim.
Attım geri, zırlamasın, sikerim onlara.
Annesini aldırayım mı Neco'yu ben?
Yok aldırma. Oho Mülayim Bey.
Oo!
Hadi kapat.
Ne yapacağım sana?
Hadi.
Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Oo Mülayim Bey, size saygı duyuyorum.
Ne ne yapacağım ya?
Bak şimdi bak.
Nerede?
Bak şimdi bak bak.
E, Jessica nerede acaba?
O sıra sıra iyi.
Davasında sıkıntı yok.
Ha.
Vurulacak adamı vururuz, asılacak adamı da asarız. O bizim karakterimizde vardır.
Karakterimizde var.
Ya abi vurma asma devri mi kaldı?
Şair, bir dakika lütfen rica ediyorum. Vurulacak adam diyorum. Küfür ederse bitecek işi.
Adalet, hukuk.
Adalet orada bakacağız. Adalette bakacağız ona.
Size saygı duyuyorum Mülayim Bey.
Bir ara bir sikim anlamadım.
Boşver Mülayim abi, nasıl gidiyor?
İyi sen ne yarıyorsun?
İyi.
Nere, nereye? Manitacılık.
Benim manitası benim karım.
Niye biçim?
Ee,
Çağla benim karım lan. Zınk.
Oğlum diğerim para takarım.
Dur daha evlenmedik.
iyi.
Oğlum manitacılık o zaman.
Ee,
Sen yengemle evlendin mi?
Evet. Hani sen beş bin dolar takmıştın.
Alo.
Alo, taksi mi?
Taksi değil.
Sen ne yapıyorsun?
E, taksi diye gördüm ben sarı sayfalarda.
hmm, iyiyim abi, ne yapayım işte.
<laughs> Eda taksi diye gördü.
Hayır.
Benim benim lavaboda birkaç sıkıntı var da.
E, şey verdim gitti de. Tövbe.
Dedim Efe bakar mısın?
Tamam.
Efe çok iyi bakar. Lavabo tamir eder ama bana bile Efe'yi çağırasım geliyor yani.
Ben aynen öyle.
Hı hı.
Efe benimkine de bir ara bak be.
<laughs> Mülayim, Mülayim abi ona yengem baksın.
Pardon.
Ya ya sana bak sen. <laughs>
Mülayim abi ona yengem baksın. Ben bakamam bu yaştan sonra.
Doğru doğru, Saru kıskanır.
Sarı kıskanır.
Biz öpüşüyoruz Saru'yla yani. Beni gıdımdan öptü, beni gıdımdan öptü.
Ne?
Yalan mı? Öptü.
Mia abla?
Ha? Mia bir şey yaramıyor.
Mi...
Benimki de bir şey yaramıyor. Bizimkiler Mia'nın onunki paravan, benimkiler ces paravan.
O zaman ben de aranıza katılabilir miyim? Benimki de bir şey demez.
Gel, gel tamire gelsin. <laughs>
Bundan sonra bir seksiyelim.
Ee, bir olmuyor. Üç kişiyiz, üç seksüel.
Pardon?
Ha üç seksiyelim doğru.
Zübo dördüncü lazım o teyze. <laughs> O teyze.
Zübo'yu karıştırma. Alo.
Merhabalar, müsait mi taksiciniz acaba?
Ee, ben çalışmıyorum. Başka birini arar mısınız beyefendi?
Tabii ki de, teşekkür ederim.
Sağ ol, sağ ol.
Okey, dördüncüsü geldi.
Ananı sikeyim, Zübo nereden geldi?
Beş olduk beş. Burak sen yedeksin, yedeksin
Vurdu mu?
Çok
sen.
Burak çay getir oğlum.
kalabalık oldu.
Burak sen yedek,
Ne oluyor?
Biz çıkalım, biz çık <laughs> biz çıkalım Mülayim abi, görüşürüz.
yancısın sen. Hadi Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Allah'a emanet.
Şimdi bu elli numaralı oda kaçıncı katta acaba?
Hmm.
beştir herhalde. beşe bir bakalım. elli. Sessiz ol. elli numaralı oda kaçıncı katta ya?
Ne bileyim ben.
Yanlış kapıyı zorlarsam.
Ya bir şey söyleyeceğim. Adam ya uyuyorsa?
Şş, sessiz ol. Dur chat yazmayın oğlum işte yazmayın. Sonra sap moda alıyor modla. Yazmayın aman.
Bir şey söyleyeceğim. Kamera falan yok mudur?
Yok yok ne kamerası ya. Dur şimdi sayacağım odaları. iki iki dört altı yedi yedi on dört. Ya efendim.
Alo.
Alo.
Alo, taksi var mı?
Taksi yok abi, yok.
Neden yok?
yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş, kırk iki, kırk dokuz,
Ne yaptınız hayatım? Bitti mi?
yedi, sekizinci kat. sekizinci kata çıkıyoruz, gel buraya. Yavrum mu?
Tamam neyse hadi kapatıyorum ben. Bay bay.
Yavrum mu?
Hı.
Kime yavrum dedin sen?
Ya bizim kızlardan işte hadi yürü.
yedinci, yedinci kata gel. Şimdi yedi, yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz ananın amını sikeyim, yeter ya, arama ya. Efendim?
Of.
Alo merhabalar. Taksi çalışıyor mu?
Merhaba lan. Ç- çalışmıyor.
Ya tamamdır, kusura bakmayın, ben e, sizi duyamıyorum bu arada. Bir sorunu çözüp tekrardan arayacağım.
Tamam.
Cevap mesajı olarak atarsanız çok sevinirim.
Siktir git. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş, kırk iki, kırk dokuz, yedinci kat. elli sekizden başlıyor. E, amına koyayım o zaman sekize gel.
Efe bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Abinin haberi var mı bu yaptıklarından?
Şş, bu çok önemli bir görev. Kimsenin duymaması lazım.
Ay, duyarsa kızmaz mı?
Eğer birini eğer birini görürsek direkt öpüşmeye başlayacağız. Sakın çaktırma.
N- n- ne?
Şşş.
E,
sekizinci kat. elli. O zaman elli. üç alayım şunu. Anında elli burası. elli, elli burası olması lazım. Evet, odamıza geldik hayatım.
bir baksa
Bura değil, bura değil, şurası ya. Yanlış odamıza geldik hayatım. Şurası elli numara, burası olması lazım. Ya nereden burada niye rakam yok ya?
acaba neden yok?
İçecekler bizi bak, her kapıyı zorluyoruz ya. Allah Allah. Ya bir üst kata mı çıksak acaba?
Şey, e, dur, dur.
Kaç? Dokuza kaç? Yanlış hesap yaptım galiba.
Şey, numara kaçtı odanın?
elli. elliye bakmamız lazım. Bir de elli üç. Bir de seksen sekiz.
Ee, ya bu kat, tamam ya bu katta.
Bak şöyle yapayım. Ben de sana elli, seksen sekizi vereyim. Sen de seksen sekizi bul.
Ver.
Uzaklaş. Burada buluşalım.
Ulan bizim manitayı almazsınlar seksen sekiz. Ananı sikim buldum. seksen sekizi bulsun. Ananı sikeyim. Dur dur dur. Dur neydi o? Neydi o?
Ha, Efecan. Sen git hayatım, geliyorum.
Yok Efecan yok.
Ulan bir I B A N versene bana.
Efecan yok burada. Efendim abi.
Bir I B A N versene. Yanlışlıkla senin arabaya çarptım, şu taksinin galiba park ederken.
Vallahi abi gerek yoktu ya.
Yüz... Sen söyle söyle.
seksen altı doksan bir abi.
Kusura bakma, helal et.
Estağfurullah abi, olur mu, helal olsun.
Görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Çantayı almaya indik ya buraya ya. Kolay gelsin abi, hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.
Kaçıncı katta oturuyordun abi sen?
İki.
Tamam.
Hayrola?
Yo, sordum. Komşu muyuz diye bakayım dedim de.
Bir acelem varmış gibi ama.
Abi balığa yetişeceğim de. <laughs> Seni ibne seni. Şimdi senin odanın amına koymaz mıyım ben? Dın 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 dın. altı günlük balık stoğumuz burada var beyler. <laughs> Kaç alıyor oğlum bu? yirmi beş. yirmi. Tamam, yüz yetmiş.
Hı, alo.
Alo.
Şey, e, boş içi.
Tamam, bekle beni orada. Dok, ben şu anda bu... Çantan var mı senin?
Var mı? Yok, hayır.
Nasıl yok ya?
Yok ama dur odamdan alayım, bekle.
Tamam, sen hemen dokuzuncu kata gel, tamam mı?
Şşş.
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 dokuzuncu. Şşş. Çaktırmayın ya, bizim bura bizim odaymış gibi takılalım oğlum, ne olacak ya? O ibneler, bunlara çöktük işte. Ee, hayatım ben depodan balıkları alıyorum da.
Hı. Hı hı, şey, e,
Ee, şey en baştaki oda bizim, oradan depodan balıkları alıp arabaya taşıyalım. Şşş, sus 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 sus. Milo, Milo, Milo git Milo. Sonra o anahtarı cebimize koyacağız. Biz bunlardan.
Ay dikkat et.
E yirmi kilo diyor.
Parayı verdin mi?
Ha, verdim verdim ya.
E, neredeler? Buradalar.
Kim?
Ya oradan bize ben da, daha değerli, bırak balık boşaltmayalım ya. Hem de anlamaz. <clears throat> Anlamazsın anlamazsın dur. Aa bir dakika. Dişit.
Efe, bizim bulduğumuz...
Şey şey bir gelsene.
Heh.
Oğlum onlara senin oda kaçıncı kattaydı?
Şey, e, ben de diyorum ki zaten bu akşam da bana mı gelsen kalmaya?
Olur. Olur.
Hı. Evet evet, bence de bana gelmeni istiyorum ben.
Kaçıncı kat senin?
Tamam. On.
Tamam bak o zaman senin odaya taşıyoruz. Arabaya niye taşıyoruz ki bunları zaten? Hadi dokuzdan ona.
Evet doğru. Tamam.
Hadi hadi. Bir üst odaya taşıyalım oğlum. Daha mantıklı bir fikir değil mi? Ya Mülayim abi ya. Mülayim abi ya. Nasıl aynı katta olabiliyoruz? Ya amına koyayım. yetmiş beş.
Lan sen oradan burama.
Evet Mülayim abi.
Komşu ben de tam köşe.
E, vallahi ulan.
Bak asansörü şunu simetri al ortadan böyle. Reklam karşısı.
Vallahi abi ya. Ben gidiyorum balığa, hadi görüşürüz.
Allah kabul etsin.
Amin amin.
Bu Berra sala kapısını açık bırak.
Bizimkinin odası nereydi bura? Hoppa.
Yani. Evet. Evet.
Yardır yardır. İbneler sizi.
Neredesin? Aşağıda mısın?
Ay ay.
Ay ay.
Ne kadar
Hah tamam.
<clears throat> Buyur hayatım.
geleyim canım. Eh, tehlikeye girmeyedik mi bir tık?
Ne tehlikesi, sen beni dinle bırak.
Hayır yani görenler oldu o yüzden.
Burası bizim oda, bizim oda, yürü. Allah.
Kızım şu odanın kapısını kapat. Şu çantanı al.
Yemin ediyorum var ya.
Kazmanı al.
Tamam tamam.
Ben kafam baga girdim beyler. Baga girdim. Bura mıydı ya?
E şey yapalım bari. Efe, gidip balıkları satalım bari.
Tamam tamam halledeceğiz halledeceğiz dur.
Sikerim Akagreen senin yapacağın siteyi ya.
Kerim Akagreen seni yapacağın siteyi ya. Arsuka hoş geldin kardeşim. Kusura bakma şu anda bir soygun işlemiyle ilgileniyorum. Bu arada hani kameradan mameradan bizi yakalarsalar. Ne bok yiyeceğiz bilmiyorum. Bayağı cahilce bir soygundu bu. Ha tamam. Bu ne?
Rom içilir. Çakmak sigara işime yaramaz. Enerji içeceği beş tane kaya ver lan. Yok lan al kaya senin olsun. Kaya istemiyorum. Sigara ama viskilere çöktüm. Şimdi burayı kitle. Burayı da kitle. Ona çıkayım.
Evet kanka.
Kız.
Hı.
Sen o poşetleri düzelt. Diğer odayı buldun mu?
Ee, buldum da boştu.
Tamam, deposu boş muydu?
Boştu, tekrar kontrol etmeye gideceğim en üst katta.
Ha tamam dur. Yok yok boş ver tamam. Boşsa boş. Şimdi bir de seksen üçe ineceğiz gel. Şey elli üç elli üç gel.
Dur bekle.
Odayı bir de odayı karıştıracağız odayı. Tamam mı?
Neden?
İşte önemli bir şey bulabileceğiz mi bakalım.
Hmm, tamam.
Sen burayı kilitle.
Hmm.
elli üçü de deposuna bir bakalım. Ondan sonra odayı karış karış gezeceğiz. O da mı dokuzda acaba? O da dokuzdadır.
elli üç.
Nerede o?
Bir alt kat galiba.
Evet evet. Şimdi buna baktık.
Sikerim Akagreen senin yapacağın siteyi ya.
elli üç. Buna bakacağız. elli, elli bir, elli iki burası galiba. <laughs>
Sikerim Akagreen senin yapacağın siteyi ya.
Oh maşallah. Ma ahanda.
Ne oldu?
Amına koydum.
Ne oldu?
Burada bir tane değişik bir, bu işimize yarar. G P S gibi bir şey var burada. Şimdi evet, şurup. Burada bu ne la bu amına koyayım? Bu araç G P S'inden kimin ne olduğunu şimdi anlayacağız. Bana bak.
Hı, Efe buralar, burası kimin odası tam olarak?
Evet, bu kimsenin değil. Burası bizim.
Hı, nasıl bizim?
Baya bizim. Bak sen oradaki sen sen oradaki balık poşetini al, tamam mı?
Kimin odalarıydı peki? Hı.
Sen oradaki balık poşetini al.
Dur.
Ben de şu poşeti alıyorum.
Dur bekle, geliyorum.
Açsana şu kapıyı.
Hangi kapıyı? Hangi kapıyı?
Bu kapıyı.
Gel.
Tamam.
Bırakıp gelelim, sonra buraları bir karıştıralım.
Hı.
Oğlum bir de işte hani rolsel olarak bir odayı baştan aşağı karıştırmak lazım. Aç kapıyı bezirgen başı.
Tamam da söyle bari kimin odası olduğunu. Tanıdık birisi mi?
Hı hı, tanıdık.
Dur.
Açsana şurayı.
Hı. De fark ettim, hep birileri yürüyor sanki. Çok ses duyuyorum.
Evet, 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 evet.
Çok dikkat çekmeyelim.
Yok yok, şimdi şu çantayı da atayım şuraya. Çantam burada, tamam mı? Onu alacağım.
Tamam.
Hadi gel. Kapat oraları. Şimdi dur. Telsiz burada dursun. Switchblade motel anahtarı. Bu hangisi? Bu elli numaranın. Bu elli üç numaranın. Hadi gel. Ne oldu?
Kapıdan sesler geliyor. Kapıdan sesler geliyor.
Komşu. Niye?
Cevap vermiyor. Gel gidelim, müsait değil mi?
Git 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 git.
Çağla'yla Efecan şey, şey tamir ediyor olabilirler.
Git git.
Neyi tahmin ediyor Çağla?
Ha?
Ee, şey musluk delenmiş. Niye? Lan senin mi olan bura? E, Efecan'ın da burası hemen kuşu.
Çağla nere?
Efecan orası da şu kuşu hemen.
Evet.
Niye mi Efecan mı?
Efendim Efe?
Benim odam de, burası benim odam de, yan yana aldık de. Her gece sevişiyoruz de sabahlara kadar.
Efecan Efe mi sanıyor acaba?
Tamam öpüşecek onlar.
Ya öpüşecek mi?
Tamam tamam hadi öpüşün siz.
Tamam hadi öpüşürsün sen tamam. Ya öpüşün öpüşün hadi.
Gitti gitti. Gittiler mi?
Tamam. Gittiler gittiler.
Tamam güzel, her yeri karıştır, her yeri karıştır.
Hmm.
Sen buraya bak, ben yan odaya geçiyorum. Hiçbir bok yok galiba. Tamam, oradan G P S'ten yürüyeceğiz şimdi beyler. Ananı sikeyim, G P S üstte kaldı ya. ya.
Dolapların içlerini karıştırmaya devam edelim. Sonra bunu bu çocuğa sorarız rolde ki hani bir şey bulabilir miyiz buralarda bıraktılar mı diye Discord'dan sorarız. <clears throat> Burada bir sikim yok. Depoyu da çattık. Kaya kaldı sadece. Ver enerji içecek. Karayı da ver. Kapat burayı. Aa! Bura mıydı? Kız! Bir şey buldun mu? Tamam hadi çık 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 kaç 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 tamam.
Hayır, bulamadım.
A- ana, kitle kapıyı. Anahtarı ver, anahtarı ver, anahtarı ver.
Hangi anahtarı? Salak. Bende anahtarı yok ki bu odanın.
Ha sende seksen sekizin var değil mi? Tam onu da versin.
Hı hı.
Trabzon'dan aldım bakır, yar fakir ben de fakir. Trabzon'dan aldım bakır, yar fakir ben de fakir.
Hı.
Gidelim buradan, çok dikkat çektik.
Tamam gideceğiz gideceğiz, odamızdayız ya.
<clears throat> Evet evet.
Hadi gidelim artık.
Hmm.
Önce senin odaya çıkmak lazım. Ben çantada bir şey unuttum. sekiz yüz altmış iki mi? Oy. Oy.
Ay ben yanlışlıkla sana altmış numaralı odanın anahtarını vermişim.
altı diyor bu. Ha, altmış. Al geri bunu. Çekil şimdi. Açsana şuranın kilidini. Hadi hadi hadi. Beni buraya mı kapattın ya?
Gidiyor muyuz? <laughs> Tamam, almayacak mısın herhangi bir şey?
Hmm. Aldım.
Balık al, ba- balık aldın mı?
Balıkları hallederiz şimdi. İşimiz balık mı ya? Görevimiz tehlike diyorum sana.
Ama, ama balıkları alsaydım.
Balık.
Dur, şeyi kilitlemedim.
Aradığınız kişi. Hadi gidelim.
Ya, bulduğun G P S. Ya bulduğun G P S mi?
Arabamıza gidelim önce, sonra konuşuruz.
Hı, tamam.
Evet, bana şimdi anlatır mısın tam olarak ne oluyor?